Günaydın YouTube, hello. Aa, otobüs geldi. Birazdan devam edeceğim. Arkadaşlar biz gidiyoruz Esma ile.
Bye.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Gidemiyoruz ama şeydeyiz. Terminale geldik. Arkadaşlar özlemişim burayı ya, bakın.
Out of reach, head underwater, I'm swimming harder.
Hiçbir yere gidemiyoruz maalesef ki. Nil suyu almaya geldik. O geliyor şehir dışından. Dedi ki ben 800 tane eşya getiriyorum. Beni gelin alın. Bize dedi ki neden olmasın ama ben bize kilik yapıp bilgisayarımı aldım şimdi yanıma. Bugün proje dersi var. Benim bilgisayarım zaten 10 kilo. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Neyse bekliyoruz. Evet arkadaşlar geldi sonunda gönlümüzün efendisi.
13 saatlik yoldan geldim.
Evet.
Mal gibi bilete bakmamışım. Ankara'ya gittim, Eskişehir'e gittim, öyle geldim.
Oha! Zeki insan.
Türkiye turu attım.
Bakın bana da kocaman bavul taşıtıyorlar.
Bakın kuçu kuçular.
Kuçu kuçu. Başladı mı?
Evet.
Arkadaşlar sıfatıma bakın. Birazdan omzum kopacak. Şu bavul var ya, size yemin ederim benden ağır.
Sadece o mu var? Peki ya şunlar?
Sonra şunlar var, bunlar da çok ağır. Orada bir resim çantası var, o da çok ağır.
O 10 kilo zaten tek başına.
Gerçekten hani 3 kişi tek kişinin eşyalarını anca taşıdık. Ben birazdan bayılacağım. Arkadaşlar deniz kenarına geldik. Birazcık kafamız dağılsın diye. Ay düşüyordum. Şu an çok kötü bir tipteyim. Deli gibi yağmur başladı. Ne yapıyorsun? <laughs> Korktum. Bayağı yağmur yağıyor şu an. Öyle iftara kadar takılacağız bir yerlere. Aa, kameram gitti.
Günaydın. Yani saat aslında 4. Hiç günaydınlık bir saat değil ama bana günaydın. Bilin bakalım bugün kim doğmuş? <laughs> Ben doğmuşum. Arkadaşlar bu kız artık 17. 17 mi? Ne? Arkadaşlar 19 yaşına girdim ve görüyorsunuz hiç bunu hissetmiyorum şu an. 17 dedim, şaka mı? Neyse, ruhumuz çocuk. <laughs> Bugün 19 yaşına girdim. Artık büyüdüm. Vay be. Zaman ne çabuk geçiyor ya. Neyse şimdi bu tarz şeylere giriş yapmayacağım. Sadece öyle bir 19 yaşıma girdiğimin haberini vereyim dedim size. <laughs> Bu arada şu görmüş olduğunuz karton, o bir önceki videoda da gösterdim. Jüriye çıkmıştık. Onun için maket yapmaya başladım. Sonra yetişmeyeceğini anlayıp yarım bırakmıştım. Bu da burada böyle kaldı. Kaldıracağım bir ara.
Öyle. Ya arkadaşlar mimarlık okuyorsanız veya okumayı düşünüyorsanız her yerden böyle bir karton, bir yapıştırıcı, bir kalem, cetvel, bunlar her yerde olacak. Buna alışın lütfen.
Yemek yerine geldik.
Aynısından bugün almaya gittim, bulamadım. Çalışıyorlar, çalışıyorlar.
Arkadaşlar selam verin. Elim titriyor. Arkadaşlar çok açım. Az önce happy birthday yaptık bana. Ama ben çekmedim ya. Neyse güzeldi.
Happy birthday to you. Ben iniyorum.
Evet. Gitme.
Buradan. Hadi bay bay.
Eve dönüyorum. Ve midem o kadar çok bulanıyor ki şu an. Çok yemek yedim. Üstüne çok tatlı. Bayağı ağır geldi. Çok güzel bir gündü. İyi dostlar edinin. Yani gerçekten hani pastaymış, kutlamaymış. Doğum günlerinde bence bu tarz şeyler çok önemli değil. Önemli olan sizin yanınızda olan kişiler. Sadece bugün de değil, her zaman gerçekten varlığını hissettirmesi gerekiyor hayatınızdaki insanların. Ben bu konuda biraz şanslı olduğumu düşünüyorum. Öyle tatlış bir gündü. Eve gidip bayılacağım muhtemelen ama olsun. Gayet güzeldi. 19 yaşımın bana güzellikler getirmesini diliyorum. Sağlık önce olmak üzere. Başarı, mutluluk, huzur hepimize. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yeni bir günden selam dostlar.
2 dakika. Tam olarak nerede?
Selam. Selam. Arkadaşlar biz zekilik yapıp iftara sushi yemeye gidiyoruz.
Ya. Hem de nasıl bir zekilik.
İlayda nerede?
İlayda orada yürüyor. İlayda diğer
İlayda çok ısrar etti. Dedi ki tamam biz de deneyelim. Bundan çok önce bir kere denemiştim. Güzeldi. Umarım iftarda aç kalmam. Umarım. Arkadaşlar böyle bir gözlük denedim. Oldu galiba.
Hadi bir de bu.
Bir de böyle.
Ben de bu.
Aynen.
Kız beni de alın.
Ay çok iyi oldu.
Nerede? Tak onu.
Benimki olmadı ama.
Ben sana bulacağım şimdi. Bunun çerçeveleri daha ince.
O daha iyi oldu.
Bu. İşte bu.
Evet, geldik mekanımıza arkadaşlar.
Bol.
Kimbap yemeye gelmişiz aslında, <laughs> sushi değil.
Kore'nin sushisi kimbap'tır.
Evet, öyleymiş.
Nokta.
Deneyeceğiz şimdi. Nerede o? Şurada kızarmış tavuk söyledim. Çünkü bana en gidebilecek şey o gibi geldi. Ve Esma'ya da. <laughs> Gelince yorum yapacağım.
Annyeonghaseyo.
İzliyoruz arkadaşlar nasıl yendiğini.
Bilmiyorum. Bu arada ilk şey geliyormuş. 10 tane falan geliyor dedi.
Harbiden. Ben de deneyeceğim. Bana da stick.
İlayda parçaladı zaten.
Bilmiyorum, bakacağım tabii.
Zor bayağı.
İlayda da dene ve fikirlerini söyle bana.
Gidiyor. Aa.
Nasıl?
Güzel.
Evet arkadaşlar, kimbap denedik.
Evet. Çok saçma bir şey.
Evet.
Pirincin içine <laughs> salatalıkla havuç var yani.
Evet.
Bir de bir şey salam var.
Havuç var, salam, bir de yumurta var galiba çok azıcık.
Bir de ne alaka? Ne alaka yani?
Bence onlar genel olarak güzel de bilmiyorum. Bir şeyi böyle çok fazla yiyemem ben mesela. Güzel beğendim ama çok yiyemem.
Esma da Kore restoranında.
Ben sushi seven bir insan olarak söylüyorum. Sevmedim.
Nasıl? Yani bir gideri var mı?
Bayılmadım.
Mesela çok yiyemem ya böyle çok bilmiyorum.
Çünkü galiba yosunda bir sıkıntı var.
Olabilir. Bir şeyi kötü yani.
Öyle düşünüyorum.
Sizin yanınızda sırf şov olsun diye çubukla yiyeceğim. Şimdi çubuk dedim diye de bir linç hemen. Şimdi başka bir şey dinliyor onun adına.
Yemek. Çubuk kardeşim.
Tamam, çubukmuş. Linç yemiyorum. Şimdi kamerayı açtım ya, yiyemeyeceğim kesin.
Yersin.
Dur. Az önce tutmuştum. Neymiş? Baktın mı?
Yok bulamadım.
Hemen bir linç.
Chopstick olur.
Aynen chopstick.
Deniyoruz.
Chopstick'in Türkçesi
Çok sıkmış.
Chopstick işte çubuk.
çubuk kardeşim. <laughs>
<laughs>
Kamış kamış.
Nasıl yazdığımı göstereyim mi?
Bakın.
Yok, çubuğu yazmıştım. <laughs> Güzel. <laughs> Yemek çubuğu
Güzel var.
Benim şuradan çıkmam peki şöyle.
yazdım.
Bak saklanmaya çalışıyorum.
Güzel.
Yeni omega 5.
Sevdiniz mi?
Verir mi bölüşüyoruz mu?
Verilir.
Daha fazla yemem ama kanka hani yarı yarıya bölüşürüz de çok gitmez.
Her gün yerim ben abi. Abi ekmek var mı?
Şimdi şov bitti. <laughs> Şov bittiyse arkadaşlar çatalla.
O kadına iyi günler diyorum, suratıma bakmıyor.
Kadın bunu izler yalnız.
Geçen bu arada
İzlesin.
Hangi kadın?
Kim?
İzliyorsanız
bunu koymayayım bence.
Oha.
Onu koyma.
Koyayım mı?
koyma.
Bir şey söyleyeceğim.
Neyse arkadaşlar, başka deneyimlerde görüşmek üzere.